Veysel hocamın yanına geldim. Efsane Veysel Hoca. Hocam niye efsane diyorlar size?
Evet. E, tabii yılların e, tecrübeliği var e, kayak eğitim ve üretimde, e, gerekse kış sporlarında. E, dolayısıyla bütün işte kişilere kayak öğretimimizden dolayı,
Ben sekiz
daha doğrusu kayak eğitimimizi, öğretimimizi, gerek snowboard gerek kayak eğitim ve öğretimimizi e, liyakatlara göre yaptığımız için e, tabii ki isim olarak da çok ünlendik, e, çok şükür. Bütün işte kişilere...
Türkiye'de herkes efsane Veysel Hoca deyince o şekilde tanınıyor tüm Türkiye'de.
Evet doğrudur. E, ayrıca tabii T R T belgeselim falan da var. Ayrıca T R T'de belgeseli yaptı.
O belgeselde çok şey.
E, dolayısıyla tabii ki e, insanlara memnuniyet verince de e, atıyorum kayak eğitim ve öğretimlere, gerek snowboard eğitim ve öğretimlere de liyakatlara göre uygun verdiğimiz zaman da kişilere kay, bunların e, güzelliklerini algılıyorlar. E, kayan ne kadar kolay öğrenilebildiğinin farkına varıyorlar. Tabii eğitici çok önemli.
Ha.
Kayak eğitim ve öğretimde eğitici çok önemli.
Tabii.
Dolayısıyla bu şekilde ismimiz tabii Efsane Veysel Hoca diye adlandırıldı ve böyle de devam ediyor.
Ben sekiz sene önce buraya geldim.
Ay çıkmış ay.
Ay mı çıkmış kızım? sekiz sene önce Erciyes'e geldim ve Veysel Hoca bana öğretti.
Evet, sağ olun.
Yarım saatte beni ayağa kaldırdı, kaydık.
Ee, tabii.
Birinci saatin sonunda en tepeden, kırmızı pist mi oluyor burası?
Evet, evet doğrudur.
Mavi mi?
Mavi pist, mavi pist.
Mavi pist en tepeden aşağı kayabildik.
E, tabii, e, siz tabii böyle ki öğrenmiş, öğrendiniz tabii ki. E, ben öğrettim, size öğrendiniz.